Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün üst koridorda Ucubeliyesini oynayacağım ve vadi değişti. Yani de, siz tabii bir iki gün sonra izliyorsunuz bunu ama şurada balık satan adam gitti artık. Gemideki adam geri geldi. Ben sevmiyorum. Nefret ediyordum ondan. Onun gitmesine çok sevindim. Şimdi Ucubeliyesini oynayacağız. Üst koridorda. Kibirli, zırt deşmeli, kara hasatlı. Karşıma Darius almışlar. Bir şekilde hallederiz onu. Problem değil. Yo. Yokmuş kimse. Oğlum ne değişik geldi lan oyun. Darius beni kese... Vallahi çok hoşuma gitti şu anda League of Legends. İşte seviyoruz herhalde eskiyi yani. Şöyle bir gidince. Oğlum Q açan Darius mu olur? W açıp koşsana üstüme sen. Sapık mısın nesin? Vallahi arkadaşlar level üçe kadar ben buna bir şey yapmam. Yapamam zaten muhtemelen. Git. Hayır, iki olmayı açma sakın. Oğlum. Flash'im gidecek sen öyle yaparsan ya. Level'ı hesaba katamadım. Öldü. Kapak. Shaco da lane'i almadı. Helal lan size takım. Oğlum siz var ya. Harika bir şeysiniz lan. Helal. Zaferden can. Level up. Of. Lan dur, ölüyoruz. Bu Darius ne arkadaşlar böyle? Ne hayvanat bir karakter bu ya. Bunun videosu gelir ha. Hiç beğenmedim şu anda bunu. Yani karşımda oynarken beğenmedim. Tapta A D C falanken o osuruk çok güzel de. Lee Sin'ken sıkıntı. Yakıncı ve dövüşçüyseniz Darius biraz üzüyor. Aha, görevleri verdik. Dişli kamı alalım. Doldurulabilir de alayım ya ben. Bir ara Lee Sin tapta oynanıyordu, hatırlıyor musunuz mu? E fulllemeli oynanıyordu. Bayağı oynanıyordu. E-sporcular deli gibi oynuyordu bunu. Word. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Güzel uzaklaştık bir de buradan. Şimdi ben bunu keseceğim Ignite'ım döndüğü zaman. O yüzden Ignite'ın dönmesini bekliyorum. on saniye sonra all-in'i koyacağım buna. Oğlum. Daha değil, on saniye sonra. Nasıl kaçtı be o? Neyse, beş saniye sonra bir daha. Lane'i burada tuttuğum sürece o bir şey yapamayacak ki. Farm'a yaklaşması lazım. Yaklaşınca ben de ona yaklaşacağım. Lan Şuka bende kalmadı ya. Enti. Bu arada efekt sesleri biraz fazla mı olmuş oyunda? Bana mı öyle geliyor? Bir fazla ses çıkıyor. Patch'ten sonra oldu bu muhtemelen. Sebebini bilmiyorum. Bu kim? Örümcek adam geldi.
Oğlum ben seni keserim, yapma. Oğlum ben eski Lee Sin'lerdenim lan. Alo. Kanka. <clears throat> Git. Güzel. Base atabilirim. Bir kemik zırhını alıp yalandan yüz vurduk adama. Ah, tutsaydı iyiydi. Farm'a da çok yanaşamıyorum. Oo. Oğlum kalk git. Farm'ı da aldık bu arada. Güzel word. Problem değil. Ghost ulti değiştik. Mantıklı. Darius'un ne kadar güçlü bir Ghost kullanıcısı olduğunu biliyorsunuz. Bu takası her zaman yapabilirim. Bak ultisiz de kesebiliyorum çünkü onu. Gayet iyi bir skor. Hanimiş ki bir. Çok güzel. Lane'e geçiyoruz. Bir salmadı Kindred diyor. Kemik zırhı aldım. Echo dedik. Ultiye gerek yoktu. Kill bende kalsın diye. Birazcık daha barikata vuralım. Yakıncı olduğumuz için inanılmaz çalıştırıyoruz gördüğünüz gibi. Xin Zhao top mı Elise top mı istiyorsunuz? Bu videoya like'ları yapıştırın, yazın yorumlara. Ben bilemedim artık. İkisini de isteyebilirsiniz. Destek rolüne bakıp karar veriyoruz biliyorsunuz. İkisi de destek değil. Sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Hmm, sana ne yapayım ben Darius? Kemik zırhını bir alayım. Elise burada. Hop. Gank savuşturuldu. Onlar da botu yenince tabi bana bir şey deniyorlar. Çalıya girdiğini görmedim gibi R P yapıyorum. Şu an buradan bir insek atacağım muhtemelen bunlara. Ne haber? Wave'i pushlayın bakalım. O wave bana gelecek kanka. Ben sabırlıyımdır. Kaçırırım birkaç tane farm. Bir şey olmaz. Gel bakalım Darius Efendi.
Seriye bağladı.
Elise gitti. Ah be, tutsa girerdim he.
Bir rakip katledildi.
Burayı da pushluyor.
Takımından biri katledildi.
Ben bunu bir tepeceğim. Çok vurdu çünkü. Düz vuruş ulti falan. Yapma öyle şeyler abicim. Çok sıkıntı bir çar ya şuna karşı oynama işi. Çok zor. Dövüşürüm gibi geliyor. Ama bir ne bileyim Ignite'da mı beklesem? Çünkü önde gidiyorken hiç... Of ne güzel tutturdum lan. Çok iyi tutturmuştum var ya, o Q'nun hatırına girerdik buraya. Tamam tamam. Oynadığımız çarın da gücünü bilelim bir zahmet. O Q'ların hatırına oraya girersin artık. Bir görüş koyalım. Kindred pek bize gelmiyor. Fark etmişsiniz. Evet, Elise geldi. Kindred da geldi. Oo, double. Ulti atacağını düşünüp yanaşmıştım adama. Ne bileyim ultisinin olmadığını oğlum, manyak öyle girilir mi? Aç dükkanı. Sattım doldurulabilir ya. Bir kararmaya gidelim artık arkadaşlar. Bu arada şu ekranı ben beğendim. Neler atılmış tek tek bak. Ben kaç vurmuşum gider ayak. Flash atmışım mesela. Garanti bakabiliyorsun artık. Flash onlar atsa onlarda da gözüküyor bu arada. Güzel olmuş. Çok yeni oyuncu dostu bir hareket. Ben bayağı beğendim bunu. Bizim de işimize yarıyor. Öyle gidip seksen beşinci parti program kullanmamıza gerek kalmıyor. Babadan geçer notu aldı. Yetenek hızlarını toplayayım. Bunlar çok O P ya. Bazı çarlarda bayağı akıyor yani. Ya baksanıza zaten. on tane toplasam Ionia botlarının yetenek hızını almış olacağım. Yanaşır mı şu farma? Ya. Elise öleceğim. Aynen öyle. Yani adamlar üç tap falan oynuyor sürekli. iki tap, üç tap, iki tap, üç tap. Ona rağmen çok iyi gidiyoruz. Ama bizim şu kuleyi alıp buradan defolup gitmemiz lazım artık. Ben bu kuleyi açacağım arkadaşlar. Yasuo botta, Veigar'lar botta bana kimse gelmez diye düşünüyorum ama bu kuleyi açmak istiyoruz. Çok mu bir şey istiyoruz ya? Ama buna dalsam bu beni yine keser biliyor musunuz? beş kanama olduğu her senaryoda bu beni kesiyor. Yani bundan kurtuluş yok. O yüzden buradan gideceğiz.
Selamünaleyküm abi.
Bak yine iğrenç yani. Bir, bir kişi yok. Buradan gideceğiz. Tapta oynamayacağız oyunu. Aa, bir jungle timer var oyunda. Yine bak bir eklenti kullanmadan buna da erişebiliyoruz. Çok güzel hamleler lan bunlar. Çok güzel hamleler bunlar oğlum. Veigar'ı kesebilir miyim sorusunu soruyorum da o da beni kesebilir. O da güçlü. Boş değil o da yani. Heh, yine geldi gerizekalı burada. Pan, pan galiba bu. Ne bu ben anlamadım. Güzel bir skor. Yetenek hızını alayım. Yine alayım. Burada bana bir pusu bir şey de gelebilir. Ben de gelebilirim. Gel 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 buraya. Defol git şimdi. Gayet iyi bir skor. Şöyle bir de gülelim Elise'i kesince. İnanılmaz ya. Yayın açınca böyle ghostluyorlar ya. Onlar gibi bir şey bu yani. Of of of. Taba basınca çıkıyor. Çok güzel. Ben jungle videosu çekeceğim. Ben açık konuşuyorum. Ben bunları tutamıyordum ne zaman geleceklerini falan. Şimdi jungle videosu çekebilirim. Jungle'da oynayabilirim. Yani millet çok mu iyi tutuyordu? Çok çok iyi oynayanlar evet tutuyordu. Ama çoğu oyuncu bunları kullanıyordu zaten. Uygulamalardan oradan buradan.
Buraya kadar. Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
Ben tanklıyorum hala. Çık artık.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Durdurulamıyor.
Kili de ben dızlamış gibi oldum. Kusura bakmasın ama her şey onun için yani, yatmasın aşağı diye. O da biraz kızmış gibi şu anda. Kızmasın kardeşim, kızılacak bir şey yok. Seni kurtardım ben. Sen bana kızmanın peşindesin hala. Ayakkabı memleket Yonya bu çarın. O yüzden Yonya ayakkabısı aldım. <laughs> Alakaya bak. Yetenek hızı veriyor diye aldım arkadaşlar. Tabii ki de memleketimin ayakkabı mı alınır? Ben Elis'e gideceğim. Ben Elis'e kuruldum ya. Onu bir yerlerde görmem lazım. Çünkü biri beni kamplayınca ben kuruluyorum. Otomatik. Yani bende olan bir özellik. Yapacak bir şey yok. Çok iyi bir skorun ardından bir de red buff alıp Twitch'e gitmekteyim. Twitch'e tek atacağız. Ulti atmayacağım bu arada. Q ile tek atacağım bildiğin.
Tam atamıyormuşum daha. Öldün ama. Oğlum. Yat artık da hadi, işim gücüm var kardeşim ya. Yat artık. Büyük farmı vermem. Kalabalığın arasından ayıklarım. Hedefi seçtim bir kere. Şimdi buradan Elis'i arayacak bir yerlere gitmek istiyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Flash'ını aldım. Tosla bakalım aslanım. Nasıl tosluyorsun? Oh.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gördüm. Bana kaç. Kaç bana, kurtarayım seni.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Q'ya bak. Hoplattık. Gel ne olur.
Rakip katledildi.
Sen beni kurtardın. Onu da ben aldım. Oh. Ve ben kaçar. Kara balta alınacak da. Fırsat alınacak. Oradan takılacağız. Kara balta fırsat yapacağım. Çünkü tank olacak Darius.
Takımından biri katledildi.
Onu da kesmek istiyorum. Kara balta bence iyidir. Zaten zırh delme deşme karışık takılıyoruz biliyorsunuz. Geçerim ben buradan. Geçemedim. Çağrı biraz büyük geldi. Uzak görüşü niye aldım? A D C refleksi arkadaşlar. Satacağım onu göre. Merak etmeyin yani.
Sen yazdın. İki de iki.
Tek mi yedin dostum? Gel buraya gel.
İki de iki.
Aslında var ya, Death Dance alıp çok da dövüşçü olabiliriz şu an birden. Ama tabii sizin Assassin sevdiğinizi biliyorum. O yüzden ben de öyle olacağım.
Takımın
İyimser bir deneme.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımından biri katledildi.
Hmm. Burada bir bekleyeceğim ya. Burayı görmüyorlardır.
Destan yazdı.
Elis, tapa geliyordun. Tapa geliyordun kankam. Niye gelmiyorsun artık? Nasıl oluyormuş? Çakal sene. İntikamımızı da aldık. Şimdi şuradan bir fırsat çekeceğim arkadaşlar. Fırsat bu fırsat. <laughs> Bizimkisi bir ihtimal. Ya ben Ward'a gideyim ya. Ward alayım be. Lee Sin Ward'suz oynanır mı arkadaşlar?
Takımından biri katledildi.
Aa, yetenek kızları düştü.
Destan yazdı.
Şunları da toplayalım. Oh. seksen üç etti. Bir wave de alalım. Snowball olduk artık. Geleni geçeni indiriyoruz. Kuleyi de alayım.
Bir biri katledildi.
dört yüz dört vuruyoruz kuleye.
Bir rakip katledildi.
İniyi kırmayacağım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ah ulan gitmedi.
Takımından biri katledildi.
Red'e gidebilirim. Burada pusabilirim. Gidip karabalta da alabilirim. Yani bence Red'i alayım. Ormanı da alayım. Bir karabaltayla karışım alıp geri geliriz. Maçı da bitiririz oradan. Tertemiz. Ucubelisin sözümüzü de tutmuş oluruz diye düşünüyorum.
Rakibin inhibitörü tekrar devrede. Buraya kadar.
Tek yedim Elis'ten. Oğlum ben Elis'i tepip diğerini hoplatıp kesmenin falan peşindeydim. Bir tur öldük. Problem değil arkadaşlar. Problem değil. Full artı full paketi şu an. W A S D geldiği zaman eş oynamak da çok keyifli olur ya. Siz izlemişsinizdir arkadaşlar videoyu. Neler düşünüyorsunuz bu arada? Herkesten izlemişsinizdir. Bizimkini de, diğer arkadaşlarınkini de. Nasıl sizce yani? Sıkıntı mı olacak? Gelecek mi? Gelmeden iptal falan da edebilirler yani çok bir şey olursa. Öyle yapmışlıkları oldu defalarca. Ne olur sizce yani? Gelir mi? Nerf mi yer gelir? Buff mı alır gelir? Gelmez mi? Geliyor gibi yapar, göz mü kırpıp geri gider?
Lan!
Ben daha görüş almayı unuttum. Hala.
Bir rakip katledildi.
Görüş dediğim şey normal ward yani. Ama şunu bir keseyim artık ya.
Takımından biri katledildi.
Oğlum.
Buraya kadar.
Elis ona yaptıklarımın intikamını alıyor ya.
Rakip seriye bağladı. Bir rakibi katletti.
Hmm, ben böyle bir hasar beklemiyordum. E, çok korktum kısa bir süreliğine.
Bir rakibi katlettin.
Güzel.
İki de iki.
Güzel. O eş ultisini var rakipten diye böyle bir gidiyor gibi oldum.
Bir rakip katledildi.
Hallettik. Helal lan, Yasuo da onları yatırdı. G G V P arkadaşlar. Gidip maçı bitirelim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. See you later.